Bir X maddesi ile ilgili çeşitli bilgiler verilmiş. Buna göre X yukarıdakilerden hangileri olabilir diyor. Tek tür taneciklerden oluştuğuna göre biz onun saf bir madde olduğunu söyleyebiliriz. Saf maddeler tek tür atom ya da tek tür molekülden oluşuyor. Yani tek tür tanecik içeriyorlar. O zaman saf madde olduğuna göre o bir element olabilir, o bir bileşik olabilir. İlk bilgiden bunu anladık. Hal değişim süreci dışında homojendir. Artık saf olduğunu iyice kanıksamış olduk. Çünkü saf maddeler hal değiştirirken heterojen görünümlü olabilir ama onun dışında homojen görünümler. O halde N2 bir elementtir. Element olduğuna göre cevaptır. H2O iki farklı atom içeriyor ve bir molekül. Dolayısıyla bir bileşik molekülü, yani bileşik olduğu için saf maddedir olabilir. NaCl suda ise bir çözeltidir. Yani yapısında NaCl dışında H2O molekülleri de bulunur. NaCl'nin de iyonların ayrıştığını biliyorduk zaten. Dolayısıyla çözelti, yani o bir karışım. O halde cevabımız 1 ve 2, yani D seçeneğidir. Rutherford atom modelinde yer alan yukarıdaki bilgilerden hangileri Thomson atom modelinde yer almaz diye bize sorulmuş. Öncelikli olan Thomson atom modelinden sonra Rutherford'un atom modelinin ortaya çıktığını bilmek. Thomson atom modeli dediğimiz atom modelinde atom nötr olarak ilk defa ifade edilmişti. Yani atomdaki artı yük sayısı eksi yük sayısına eşittir ve atom nötr denilmişti. Rutherford bu modeli desteklemek için ya da eksikliklerini görmek için yaptığı deneyde atom içerisinde artı yüklü taneciklerin çok küçük bir hacime sıkıştığını fark etti. Buraya da çekirdek dedi. Çekirdekte de artı yüklü tanecikler vardı. Yani çekirdek kavramının modelini ekledi. Rutherford atom modelinde yer alan yukarıdakilerden hangisi Thomson'da yer almaz diye sorduğu için atomdaki pozitif yük sayısı negatif yük sayısına eşittir. Thomson'da da yer alır, Rutherford'da da yer alır. Dolayısıyla bu her ikisinde de yer alır. Bize yer almazı soruyor. Pozitif yüklerin toplam kütlesi atom kütlesinin yaklaşık yarısı kadardır ifadesini Rutherford kullanıyor. Rutherford aslında nötronu bulmamış, modelinde de nötron yer almamasına rağmen atom kütlesinin içerisine atom kütlesini protonların ve yüksüz taneciklerin, yani protona eşit kütleye yakın, kütlesi proton kütlesine yakın başka nötr tanecikler olduğunu öngörmüş. Ama modelinde nötron yok. Yine de ifade Rutherford atom modelinde yer alıyor ama Thomson atom modelinde yok. Yani ilk ifademiz de şöyleydi. Hem Rutherford'da vardı hem Thomson'da vardı. Peki pozitif yükün tümü çekirdek denilen küçük bölgede toplanmıştır. Çekirdek kavramı Rutherford atom modelinde var ama Thomson'da yok. Bizim aradığımız da buydu zaten. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3, yani E seçeneğidir. Katman elektron dizilimleri verilen XYZ atomları ile ilgili XZ4 ve YZ2 bileşiklerinin oluşturulduğu söylenmiş. Bu bileşiklerle ilgili hangisi yanlıştır, hangileri yanlıştır diye bize soruluyor. Önce X'i incelediğimiz zaman son katmanındaki elektronlar onun değerlik elektronudur. Dolayısıyla X'in değerlik elektronu 4'tür. Yani değerlik elektron sayısını şuraya belirtebiliriz. 4 ve onun 4A grubu elementi olduğunu söyleyebilirim.
Y için son katmanında 2 elektron var. Demek ki 2A grubunda yer alır. Değerlik elektron sayısı 2'dir ve o bir metaldir. 2A grubu metal grubuydu. Bu arada 4A grubundaki X de bir ametal, onu da belirtmiş olalım. Z için ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 son katmanında 7 elektron var. Demek ki 7A grubunda. Yani değerlik elektron sayısı 7 ve 7A grubunda o bir ametal, hatta halojen olduğunu da bilebiliriz. Peki oluşan bileşikler XZ4. X 4A grubu elementi, Z ise 7A grubu elementi. Dolayısıyla bir tane X'e 4 tane Z'yi bağlıyorum. Yani molekül yapımız şöyle olacak. Bu arada Z'nin bağ yapımına katılmayan diğer elektronlarını da ifade edeyim. Şurada bir elektron katılmıştı. Diğer 6 elektron katılmadı. Toplamda 7 tane değerlik elektronu var. Bunları da bu şekilde gösterme şansına sahibiz. Böyle bir durumda merkez atoma bakıyoruz. Merkez atom yani X 4A grubu elementi ve değerlik elektronlarının 4'ünde bağ yapımında kullanmış. Merkez atomda ortaklanmamış, bağ yapımında katılmamış elektron yok. O zaman böyle bir moleküle biz apolar yani simetrik yük dağılımına sahip molekül diyoruz. Yani XZ4 apolar bir molekül. YZ2 ise Y 2A grubu elementi bir metal, Z ise bir ametal. Y metal, Z ise ametal. O zaman metal ametal arasında kurulacak bağ iyonik bağ olacak. Y 2A grubu elementi olduğu için bileşiklerinde artı 2 iyon yüküne sahip olacak. Z de 7A grubu elementi olduğu için eksi 1 iyon yüküne sahip olacak. Çaprazlamayla bileşiğin formülünün YZ2 olduğunu görürüz. Yani iyonik bağlı YZ2 bileşiği. Ama nasıl bağlı? İyonik bir bileşik. XZ4 polar bir moleküldür demiş. Halbuki biz apolar olduğunu bulmuştuk. Bu yanlış. YZ2 bileşiğindeki Y artı 2 ve Z eksi iyonları birbirinin izoelektronidir. Şimdi bunu inceleyelim. Y artı 2. Y için bakıyorum, toplam elektron sayısını sayacağım. 2. İkinci katmanda 8, 10. Yani katman dizilimi 2, 8, 2 şeklinde. Demek ki atom numarası 12. Z eksiye bakalım şimdi. 2 katman dizilimi, son katmanda da 7 elektron var. Dolayısıyla atom numarası 9. O halde 12 idi. 2 elektron verdi, artık 10 elektronu var. 9'du, 1 elektron aldı, artık 10 elektronu var. Elektron sayıları aynı. İzoelektronik olabilirler. Ama elektron dizilimleri de aynı olmalı. 10 elektron için elektron dizilimi 2, 8. Yine aynı şekilde Z eksi için elektron dizilimi yine 2, 8. Hem elektron dizilimleri aynı, hem elektron sayıları aynı ve proton sayıları birbirinden farklı. O zaman bu ikisi birbirinin izoelektronidir. O halde bu bilgi doğru. XZ4 kovalent bağlı çünkü Z bir ametaldi 7A grubunda. X de 4A grubunda bir ametaldi. Ametal ametal arasında kurulan bağ bizim için kovalent bağ. İki farklı ametal arasında kurulduğu için aralarında kurulan bağ bizim için hatta polar kovalent bağ. Peki YZ2'de ise iyonik bağ olduğunu zaten söylemiştik. Dolayısıyla bu ifade doğru. Bizim için yanlışı soruyor. O halde cevap yalnız bir, yani A seçeneğidir.
6A grubu elementler olan oksijen, kükürt ve selenyumun hidrojen ile oluşturduğu H2O, H2S ve H2 selenyum sıvılarının aynı ortamdaki buhar basıncı sıcaklık değişimi bize gösterilmiş. Ben buradan şunu anlıyorum. Dış basınç, yani 1 atm'lik bir dış basıncımız olsa bir sıvı kaynarken buhar basıncı dış basınca eşittir. O zaman X'in kaynama noktasının şurada bir yerde olduğunu görürüm. Y'nin kaynama sıcaklığının ise ondan daha büyük. Z'nin ise kaynama sıcaklığının en fazla olduğunu görürüm. O zaman kaynama noktalarını sıralayacak olursam Z büyük, Y büyük, X şeklindedir. Peki bunların hepsi 6A grubu elementi ve bunların periyodik sistemdeki yerlerine bakalım. Oksijen yukarıda bir yerde, kükürt onun altında, selenyum atom numarası 32 olduğuna göre o da burada bir yerde. Bunların oluşturduğu oksijen hidrojenli bileşikleri bir inceleyelim. H2O, H2S ve H2 selenyum. Bize de sorulan oydu zaten. Normalde molekül aşağıya doğru inildikçe büyür. Yani aynı grupta aşağıya doğru inildikçe atom çapı arttığı için molekül de büyüyor. Molekül büyüdüğü için aşağıya doğru London kuvveti artar. Yani bu yönde London kuvveti artar. O zaman London kuvvetlerine bakınca kaynama noktası en yüksek olanın H2 selenyum olması lazım. Halbuki H2O moleküllerin arasında daha kuvvetli olduğunu bildiğimiz zayıf bir etkileşim var. O da hidrojen bağı. O halde kaynama noktasının doğru sırası şu olmalı. Hidrojen bağından dolayı H2O'nun kaynama noktası en yüksek. Sonra London'dan dolayı H2 selenyumun, sonra da H2S'in şeklinde sıralanmalı. O halde kaynama noktası sırasına baktığımız zaman bu Z'dir, bu Y'dir, bu da X'tir. Şimdi sıralamamıza bakalım. X olan H2S olacak, yani bunlardan birisi. Y olan H2 selenyum olacak. Dolayısıyla cevap ortaya çıktı. Z olan da H2 olacak. O halde doğru cevabımız B seçeneğidir. X ve elementlerin tam verimle gerçekleşen 3 farklı reaksiyonda elementlerin başlangıç miktarı ve oluşan bileşik kütleleri bize verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Peki birinci ve ikinci bileşiklerin basit formülleri aynıdır. Yani şu öncüle bakalım hemen hızlı bir şekilde. Birinci ve ikinci için basit formül meselesine şöyle bakabilirim. Önce ne kadar harcayacağımıza karar verelim. 25 gram X varmış, 5 gram Y varmış. Eğer artansız gerçekleşseydi 25 gram bileşik oluşmazdı. Bu bileşiğin içerisinde biraz X biraz da Y bulunmalı. 25 gram X'in hepsini harcasaydım o zaman 25'ten büyük bir bileşik elde etmeliydim. Çünkü biraz da Y katılacaktı olaya. O zaman 5 gram Y'nin hepsini harcamışım. X'ten ise 20 gram harcamışım. O zaman birinci bileşik için reaksiyona katılan X ve Y miktarlarını yazıyorum. Yani harcanan X 20 gram, harcanan Y 5 gram olmalı. Toplam bileşik de 25 gram. İkinci bileşik için bakıyorum aynı şekilde. 40 gram X, 10 gram Y, 50 gram bileşik. Demek ki artansız gerçekleşmiş. 40, 10 daha 50. O zaman buraya 40 ve 10 yazabilirim. Her iki bileşikte de kütlece birleşme oranının aynı olduğunu görebilirim. Yani kütlece birleşme oranı derken MX bölü MY oranlarını da şuraya alalım. 20 bölü 5.
Yani 4. 4'e 1. Peki ikinci bileşik için de 40 bölü 10. Yani sadeleştirirsem 4'e 1. O zaman kütlece birleşme oranları aynı olduğuna göre demek ki bu bileşiklerin basit formülleri de aynı olmalıdır. Yani birinci öncül doğru. İkinciye bakalım. İkinci ve üçüncü bileşiklerde aynı miktar X ile birleşen. Üçüncü bileşiği de şuraya yazmak istiyorum. Üçüncü bileşikte 80 gram X, 10 gram Y, 90 gram bileşik. Demek ki artansız. 80, 10, 90. Peki bu bileşikte de aynı miktar X ile birleşen dediğine göre ikinci ve üçüncünün X miktarlarını eşitleyelim. Burada 40, burada 80. Eşit olsun diye bunu 2 ile genişletiyorum. Genişletip altına yazıyorum. 80 ve 20. Peki X'ler artık aynı mıdır? Aynıdır. Aynı miktar X ile birleşen Y kütleleri arasındaki oran nedir? 20 bölü 10 yani 2'dir. 2 bölü 1. Dolayısıyla bu ifade doğru. Birinci bileşim formülü XY ise birinci bileşim formülüne XY yazalım. Şunu farklı bir renkte çalışayım. Birinci bileşim formülü XY ise üçüncü bileşim formülü X2Y'dir. Yani birinci ve üçüncü karşılaştırıyorum. Oraya odaklanalım. Yani şu değerlerle şu değerleri karşılaştıracağım. Üçüncü bileşim formülü nedir? Yapmam gereken şey aralarındaki kat ilişkisini görmek ya da sadeleştirerek de bunu görebilirim. Peki burası 20'ye 5, burası 80'e 10. Sadeleştirirsem burayı da ben veya şu yukarıdakini genişletelim. Bunu 4 ile genişletirsem 80, 4 ile genişletirsem 20. Böylelikle x kütlelerini aynı hale getirdim. Y kütleleri arasındaki orana bakabilirim. 20'ye 10. X'ler aynı olduğuna göre buradaki x değeri de x kadar olmalı. Y'ler arasındaki oran ise 20'ye 10 yani yarısı kadar. O zaman formül y olduğuna göre burada formül y 1 bölü 2 olmalı. Bunu tam sayıya genişletmek için 2 ile genişletiyorum. Tam sayı hale getirmek için atomları. O halde x2y olarak yeni formülümü buluyorum. Dolayısıyla bu ifade de doğruymuş. Yani cevabımız E seçeneğidir. Saf X ve Y maddeleriyle ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre X ve Y tanecikleri arasında yoğun fazda kurulan zayıf etkileşim türü bize soruluyor. Ona bakacağım. Yani X ile Y arasında yoğun fazdaki zayıf etkileşim nedir? Soru bu. Bir bakalım. X su ile karıştırıldığında X ve su tanecikleri arasında hidrojen bağı kuruluyor. Su molekülü şu. Ve eğer FH, molekül içerisinde OH, molekül içerisinde NH kovalent bağlarını görüyorsam moleküllerin arasında da hidrojen bağı kurulabiliyor. X su ile hidrojen bağı kurabildiğine göre X içinde diyebilirim ki yapısında yani X HF olabilir, yapısında FH olabilir. X NH3 olabilir, yapısında böylelikle NH olur. Yani NH, FH gibi yapılar. Ya da X CH3OH olabilir, yapısında OH var. Yani X'in neler olabileceğini yazdım ki daha da fazla bu arttırılabilir. O zaman X'in yapısında da hidrojen bağı kurma kapasitesi var. Bunu biliyorum. Yani X için şuraya yazayım. X CH3OH gibi bir yapı olabilir. HF gibi bir yapı olabilir. NH3 gibi bir molekül olabilir. Peki Y ile CCl4 sıvısı arasında CCl4 Apolar bir çözücü, yani molekül olarak apolar bir molekül. Dolayısıyla Y ile CCl4 arasında yoğun fazla London kuvvetleri etkili olduğuna göre apolar moleküllerin arasında London etkili. Demek ki Y öyle bir molekül olmalı ki apolar bir molekül olmalı. Ne olabilir hocam? Mesela iyot olabilir. Örnek olarak yazdım. O zaman Y için bildiğim şey apolar. Apolar için indüklenme geçerliydi. X ise hidrojen bağı kurabiliyordu. Hidrojen bağı kurabilen bu moleküllerin tamamı aynı zamanda polar moleküldür. Yani bir bileşik yoğun fazla hidrojen bağı kurabiliyorsa kesinlikle polar molekül. Bu polar apolar olduğuna göre aralarında kurulacak olan etkileşim dipol tire indüklenmiş dipol olmalı. Polardan dipol, apolar molekülden ise indüklenmiş dipol. Yani başka taneciklerin etkisiyle geçici indüklenerek kazandığı geçici bir polarlanması var. O zaman dipol indüklenmiş dipol cevabımız olacak. Yani C seçeneği. 2 mol nitrik asit sulu çözeltisini tam nötrleştirmek için kütlece %28'lik kalsiyum hidroksit sulu çözeltisinden kaç gram gereklidir diye soruyor. Bir bakalım. Önce nötralleşme tepkimesini bir yazalım. Nitrik asit artı kalsiyum hidroksit. Nitrik asit adı üzerinde asit veya biz ona kezzap diyorduk. Kalsiyum hidroksit de kireç suyu ya da sulu kireç. O da bir baz. Peki ikisi de kuvvetli. Burada nötralleşme tepkimesine temel olgu asitten gelen H artıyla bazdan gelen OH eksinin birbirine eşit olması ve bir H'ın bir OH'la birleşip bir tane su oluşturması. O zaman buradaki H artı sayısı bir tane. Buradaki OH eksi sayısı ise iki tane. O halde iki tane H olsun ki OH sayısına eşit olsun denkleştirirken. 2H, 2OH, 2 tane su oluşturacak. Geriye kalanları yazıyorum. Kalsiyum nitrat CaNO3 2. O halde tepkimeye girme oranları 2 mole 1 mol şeklinde gerçekleşmeli. O zaman 2 mol nitrik asiti tam olarak nötrleştirmek için 1 mol kalsiyum hidroksit harcamalıyım. Yani 1 mol harcamalıyım. Peki 1 mol kalsiyum hidroksit kaç gramdır? Bunu hesaplayalım. Mol kütlesi 56. O zaman 1 molü 56 gram olduğuna göre cevap zaten direkt ortaya çıktı. 56 gram kalsiyum hidroksit lazım. Yalnız bu bir çözelti ve bu çözelti kütlece %28'lik. Yani bizim çözeltimizin kütlece %28'i 56. Bana içindeki kalsiyum hidroksitin kütlesini sormuyor. Çözeltinin kütlesini soruyor. O zaman diyebilirim ki bizim bileşiğimizin %28'i 56 gram ise, yani kalsiyum hidroksit ise bizim sulu çözeltimizin, bu çözeltinin %100'ü yani çözeltinin tamamı kaç gramdır? İçindeki suyla beraber. İçler dışlardan bunu halledebilirim. 56 28 sadeleşecek. 2 buradan çözelti kütlesini içler dışlardan 200 gram olarak bulacağım. 200 gram CaOH2 değil, CaOH2 sulu çözeltisi. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak.